Kıymetli hocam, siz ne dersiniz bugün özellikle 13, 15, 20 yani bu yaşlardaki kardeşlerimizin yaşadığı bu inanç krizine sebep olan faktörlere dair?
Şimdi insan psikolojik bir varlık. Yani gençlikte bu psikolojik duyguların hissedilmesi zirve yapıyor. Adeta yani biz bütün hayatımızda görüp görebileceğimiz heyecanlarımızı, acılarımızın şiddetini adeta gençlikte böyle çok farklı tonlarda yaşıyoruz. Hepimiz genç olduk. Burada empati yapmak lazım. Şimdi ben bakıyorum bugünün gençlerine. Gençler ebeveynleriyle kopuk, hocalarıyla arasında bir bağ yok veya camiye gittiğinde vaizi dinlerken canı gönülden dinlemiyor. Yani bir nasihat alma niyetiyle. Bir kere siz ne kadar emri bil maruf yaparsanız yapın, feedback için kanallarını açmamış. Yani size dönmeyecek bir şey. Yani kanallarını açması da lazım. Acaba sorun sizde mi yoksa bu kanalların kapalı olmasında mı? Şimdi ben sizi de çok burada hani rahatlatacak bir şeyler söylemek istiyorum.
<laughs> Sağ olun.
Şimdi günümüzde zorlandığımız hususlardan bir tanesi de şu, yani kanallar kapalı. İletişime kapalıyız. Yani toplum olarak biraz böyleyiz, biraz da gerginleşmeye başladık. Yani insanımız biraz gergin yani. Bunu sosyolojik açıdan okumamız lazım. Bunun birçok faktörü var.
Hocam çok nezaket sahibi bir insansınız. Biraz diyorsunuz.
Ya tabii şimdi sosyolojik açıdan bunun birçok sebebi var.
Bayağı bir gergin.
Açımlayacağız. İkincisi, gençler, mesela evladınız var. Evladınız sizin aldığınız elbiseyi giymiyor. Kızıyor musunuz? Yani kızmamız mı lazım? Evladımıza bizim beğendiğimiz renk, ya ben şimdi oğlum diyor ki kırmızı işte tişört istiyorum, üzerinde bilmem ne yazacak. Hayır, ben sana maviyi yakıştırdım. Kolları da uzun olacak, yakası düğmeli vesaire falan. Ama o istemiyor. Şimdi önemli olan o kanalların açık tutulması. Şimdi biz ne yapacağız? Bu kanallar açık tutulması için illa yani cebren ve hile ile bir şekilde o mavi tişörtü mü giydireceğiz yoksa onun sevdiğini mi vereceğiz? Karar vermemiz lazım. Artık gençler ebeveynlerinin, hocalarının, büyüklerinin veya bir başkasının kendisi için beğendiği şeyleri beğenmiyorsa, madem artık bunda hemfikirsek, aşağı yukarı bu nesil böyle gidiyorsa, dini anlamda da gençlerin bizim telkinlerimizi, dini anlatılarımızı artık beğenmediğini, illa onların da bu konuda bir tahkikat yaparak, karşılaştırma, mukayese yaparak içsel tatmine ulaşması gerektiğini, bunu hissettiklerini anlamamız lazım. Kızmamamız lazım. Yani şu bizim için önemli. Gençler bugün anlattığımız dini terminoloji içerisinden çok az kelimeden haberdar. Bir kere dilimiz çok teknik. Topluma bunu verdiğimiz zaman, yani dini anlatıyı, dinden bir şeyleri, kitaptan, sünnetten bir şeyleri, hayattan bir şeyleri, dilimizde yalınlık yok. Yani ciddi anlamda bir terminolojiye boğuyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyoruz. Ayetin mesajını değil, tamamını. Baştan sona noktasına kadar. Karşı tarafın bu cümlelerin, bu ayetlerin nerelerini anlayabileceğiyle ilgili de bir şeyimiz yok. Ön bir sorgulamamız yok. Çok böyle hap atacak, hemen iyileştirecek bilgilere de ihtiyaç var. Yani Kur'an-ı Kerim'i çok iyi özümsemek lazım. Yani az konuşmak aslında bir nevi çok iyi bilmek demek.
Bir başka yönden daha bahsedelim. Din dilimizde işte hocamın bu eylem, inanç ilişkisindeki tutarsızlığa vurgu yaptığı gibi bizim anlattığımız din bizim sesimizle oluşuyor. Şimdi bunu açımlayacağım. Gençler Kasım Hoca'nın sesini duymak istemiyor. Mehmet Hoca'nın sesini de duymak istemiyor. Tabii ki Samet Hoca'yı da duymak istemiyor. Gençler vahyin sesini duymak istiyor. Biz gençlere aslında din anlatırken, dini bir şey tartıştıklarında yön verirken Mehmet Hoca'nın taktikleriyle yaklaşıyoruz. Gençlerin bu taktikleri sorgulamadan kabul etmesini bekliyoruz. Şimdi buraları iyi açımlamamız lazım. Veya Samet Hoca gençlerle belki bir iki çay içiyor. Bir halı saha maçı yapıyor. Gençleri tavlıyor. Kendi yöntemlerini onlara adeta dikte ediyor. Ama tonu farklı, sevgi yoluyla vesaire. Şimdi Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'de aldığı bir uyarı var. Bir moral bozukluğu var, bir de uyarı var. Ben çok beğeniyorum, sık sık da vurguluyorum. Sizler gibi veya bizler gibi bu dini hayatla çok yoğun iştigal edenler için bence çok önemli bir örnek. Leste aleyhim bir musaydır. Peygamberimizin morali bozuluyor. Biliyorsunuz müşriklerle uğraşıyor, dini anlatmaya çalışıyor. Peygamberimiz gibi kibar bir insan, nezaket dolu bir insan, gayrimüslimlerin cenazesine bile ayakta kalkıp yakı ilikleyen bir insan. Fakat müşriklerin bir türlü, az önce dediniz ya işte, ya mümin misin değil misin karar ver. Peygamberimiz de aynen bunları söyledi yani içinden. Yaşadı, bu darlanmaları yaşadı. Allah Teala iki yerde biliyorsunuz bu konuda açmadı. Bir, biz sana bu dini bir sıkıntı olsun diye indirmedik. Elbette sana yardımcı olacağız. Yani peygamberimizi bile aşıyor. İki, leste aleyhim bir musaydır. Yani sen kimseye bir sulta değilsin, zorba değilsin. Senin söyleyeceklerin şey ancak hikmet dolu olmalı. Yine Kur'an'ın tabiri. Bugünün gençleri hocam işte bu hikmeti de anlamıyor, bu dili de çok çözemiyor. Yani çok mu alttan alıyoruz, gencin işte daha şiddetli bir telkin istiyor gibi bir anlayış da söz konusu. Kabul ediyorum. Tabii ki şiddetin tonunu biraz artırabiliriz. Yani bu telkinin çeşitleri var. Bir başka noktada hayal kırıklıkları. Kimin? Gençlerin hayal kırıklıkları. Şimdi yani Saussure gibi, Jung gibi biliyorsunuz önemli psikanalistler bunlar. Veya Lacan gibi. Bunlar diyor ki yani bu önemli psikanalistler bir insandaki kötülük duygusunu besleyen haller vardır. Bunlar şu 10-15 kötülüğü besleyen, kötü davranışa götüren hayal kırıklıklarıdır der. Bunlardan bir tanesi. Çok ciddi anlamda. Şimdi gençler gençlik yıllarını işte sporla geçiriyor, müzikle geçiriyor. Biz hala 21. yüzyıldayız, 2024 yılındayız. Gençlerin deşarj olabildikleri, kendilerini adeta ifade edebildikleri bir müzikleri var. Ama öyle ama böyle. Ya bir müzikleri var. Şimdi İslam'ın doğrudan konuşmadığı bir husustur. Bakın şimdi bir genç olarak müzikle de ilgilenmeyi çok önemseyen, yani gençliğim hep müzikle uğraşmış birisi olarak söylüyorum. Yani ilahiyat camiasındayız, dini camiada büyüdük. Tırnak içinde böyle bir mahalleden geliyoruz. Fakat bu mahallenin devamlı sorguladığı bir şeydir. Müzik haram, kadın sesi haram. İşte Müzik şundan fazlası olmamalı. İşte yani şimdi gençler türkü söylemeyecek. Şarkı dinlemeyecek. İşte bir bağlama çalmayacak, kültürünü yaşatmayacak, güreşmeyecek, atasporunu yapmayacak. Örnek veriyorum sadece bakın. Bir müzikleri var, kendilerini ifade edebildikleri, deşarj olabildikleri. İşte İslam bu müziğe çok şey değil. Yani İslam bu müzikle mücadele eder. Bu işte İslam yani işte müziğe de çok sınırlı şeyler getirerek şunlar olursa müzik geçerli, bunlar olursa müzik geçersiz. Devamlı böyle bir tahakküm var. Genç bunu fıkhi açıdan değerlendiremez yani. Bunu anlamamız için çok büyük bir alim olmaya gerek yok. Genç bunu işte Kur'an'dan bir ayetle delillendiremez. Genç bunu işte o okuduğu şarkının veya beste yaptığı eserin sözlerindeki itikadi unsurları zedeleyici kelimelerin ne anlama geldiğiyle falan bunları anlayamayabilir yani. Fakat elinde dayandığı bir şey var, müzik. Şimdi bu bir ortak nokta. İnsanlığın tarih boyu kullandığı bir güçlü bir silah, müzik. Bakın şiir okuyorsunuz. Şimdi şiir okuyun hocam, dinleyelim sizi. Bir de arkadan küçük bir müzik, bir fon müziği verin. Şimdi şiiriniz oldu bambaşka bir şey. Bir belgesel yapıyorsunuz hayatınızla ilgili veya bir zat-ı muhteremin hayatıyla ilgili. Böyle yalın bir belgesel izlemiyoruz. Arkadaki müziğe adeta bir nevi duygulanıyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyoruz.
Hocam ben de
Kur'an-ı Kerim bile müzikle okuyoruz.
bu programdan yaptığım kısa videoların arkasına fon koyuyorum.
Fon koyuyorsunuz hocam.
Sosyal medyada paylaşırken.
Bakın Kur'an-ı Kerim okuyoruz, duygulanıyoruz, gözlerimiz doluyor. Hatta anlamıyoruz bile yani. Arapçamız yok. Kur'an-ı Kerim'de ya okuyan karinin ne dediğini bile anlamıyoruz. Fakat oradaki ahenk, oradaki o manevi tat müzikle çok ciddi anlamda öne çıkıyor.
Orada da bir müzikalite var.
Tabii ki.
Makamlar var.
Şimdi örnekleri vermek çok. Yani artırabilirim fakat burada yeterli benim için kalayım. Bu bir hayal kırıklığı. Peki kim için? Gençler için. Peki biz bu silahı neden kullanmıyoruz? Yani bunu olumlu, ya bunu bir silah, tabii ki burada bir teşbihtir.
Hı hı.
Bunu neden güzel kullanmıyoruz? Çok güzel bir alet bu.
Gence ulaşmak için bir vasıta.
Şimdi tabii ki bir vasıta. Tabii ki genç bunları devamlı, yani şunu da hissettirmememiz lazım. Ya biz din adamları böyle işte hocam da söyledi, siz de vurguladınız. Emri bil maruf ve nehy anil münker çok önemli bir vazifedir fakat kontrol kalemiyle gezmeniz lazım. Her dakika şarjınızı kontrol etmeniz lazım. Acaba bir yerlerde kaçak var mı? Çünkü neden? Eğer bu motivasyonu artırırsanız, bu motivasyonu doğal sürecinden bir tık fazlaya götürürseniz bu iman amel ilişkisine de girer. Bunun neticeleri birazdan imansızlığa girer. Veya işte ben gençliğimde, çocukluğumda bir camideyken işte bir hocadan sopa yemiştim. Ondan sonra dinden soğudum, ateist oldum diyenlerin beyanatlarına arka planda olabilir. Söylemek istediğim şu, biz tabii ki tebliğde bulunacağız, irşatta bulunacağız, güzel dille, hikmetli, işte leyyin bir dille bunları ifade edeceğiz. Fakat kontrol kalemiyle her an kendimizi bir kontrol edeceğiz. Acaba kaçak var mı?
Kısa devre yapmayalım. Çünkü neden? Fazla yüklenme durumu, mevcut durumu daha da patolojik bir hale getirecek.
Tabii.
Karşımızdaki gencin konuştuğumuz kelimelerin önemli bir kısmını da ciddi anlamda anlayamayacağını düşündüğümüz zaman, yani artık ciddi bir yargılama, ciddi bir sorgulama, yani karşımızdaki insanın dini duygularını, amelini veya işte yaptıklarından sonra duyacağı pişmanlığı göremememizi bence sorgulamamız bile abes iştigal olur. Hafif tabirle. Çünkü neden? Duyguya hitap etmedik. Kanal hala kapalı. Bakın en başa dönüyorum. Kanal kapalı. Biz şimdi bu kanalı zor açıyoruz. Açmaya çalışıyoruz, açık tutmaya çalışıyoruz. Fakat kanalı farkında olmadan işte tebliğ motivasyonuyla beraber, bunu ister felsefi olarak izah edin, ister dini olarak izah edin, ister şiirle izah edin, hiç fark etmez. Ciddi bir kontrol mekanizması üzerinden yürümeli ve bir genç karşımıza çıktığında, işte az önce hocam da söyledi, kimi örnek alacak genç? Yüzümüz asık. Kimi örnek alacak genç? İşte iki kelimemizden bir tanesi işte ne biçim Müslümansın. Kimi örnek alacak genç? İşte ya bir tişört giymişsin ama üzerinde çok uygunsuz bir yazı var. Kimi örnek alacak genç? Ya bir pantolon giymişsin, paçaları bilmem ne. Belki çocuğun cebindeki çok son parası yani. Başka yok. Yani bunları hiç düşünmüyoruz. Ve bu genç çok duygusal bir genç. Hayatın en kritik dönemini yaşıyor. Krizleri var. Söyleyemiyor. Söyleyemiyor. Bir de bu var. Yani bizden aslında bir nevi şunu bekliyor. Onu sadece dinlememizi bekliyor. Fakat biz 2 dakika sonra sazı ele alıyoruz. Yani bizden kastım tabii ki profesyoneller, yani dini anlamda tebliğ irşat yapan herkes. Hocam biraz daha açımladı ilk bölümde. Motivasyonu çok dengede tutmak önemli. Ben bu ifrat ve tefrit arasında bir denge olması gerektiğine ciddi anlamda inanıyorum. Gençler vahyin sesini duymak istiyorlar Kasım Hocam. Bizim sesimizi maalesef beğenmiyorlar. Biz burada tabii ki bir şeyiz, aracıyız. Ben özellikle bu konuda karşı tarafı, mikrofonu tamamen ona uzatıp iyi bir şekilde dinlemek gerektiğine inanıyorum.
Şimdi
Gençlerin hakkı çok üzerimizde. Haklarını teslim etmek en önemli vazifemiz. Bakalım nasıl yapacağız? Biraz da bunları tartışacağız herhalde, öyle gözüküyor.